Merhaba arkadaşlar, bugün kedime aşı yaptıracağız. Hem de kedimi ilk defa göreceğiniz. Aslında eskiden bir video deneyimi oldu da video deneyimlerimi yapmadım. Arkadaşlar, aşı yaparken
Tarafa geçir arkadaşım.
ben geçiririm. Arkadaşlar, Uzi kedimi ben size tanıtmam gerekirse en şirin kedim yani. Uzi! Yani komşumuzla birlikte. Uzi yapmayacağım. İleride bakabilirsiniz, kalp gidiyor. Hemen kapıyı çalıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada ben kapıyı çalırken siz abone olun. Abone olmuyorsunuz. Abone olmuyorsunuz.
Merhaba efendim.
Merhaba. Video çekiyorum da bir yandan da.
Ne videosu?
Uzi aşı yapıyorum.
Ha tamam hadi.
Kanalıma yükleyeceğim.
Hadi bakalım.
Yani kimlik falan göstermeyin. Yok çünkü YouTube'da yayınlanıyor.
Şimdi Uzi'yi bir bulmamız gerekiyor.
Uzi! Uzi herhalde.
Orada mı? Evet orada sanırım.
Oldu arkadaşlar. Uzi'yi size göstermek gerekir.
Ben tutayım Yusuf.
Tamam ya.
Şırıngayı bana ver, ağzına enjekte edelim, tamam mı tatlım?
Tamam. Arkadaşlar, Uzi'yi görmeniz gerekirse görünüyor mu Uzi?
Önce biraz alıştıralım, sevelim şöyle.
Uzi görünüyor mu?
Görünüyor olabilir, bilmem. Hoppa.
Arkadaşlar, Uzi'yi gördünüz mü?
Aç bakalım ağzını.
Bakalım.
Aç şöyle, aç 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 aç.
İşte bu şöyle.
Açmıyor, ne yapacağız?
Bak. Belki Uzi'ye mama verelim. Belki esner.
Dur.
Esnerken ağzına falan sıkarız.
Dur şuraya oturalım, şurada oturarak yapalım bence.
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet.
Bak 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 bak.
Alışmışım. Videoda hep yayın açıyorum.
Hadi.
Bak hep yayın açıyordum. Böyle normal videoları sonra yüklüyorsun. Yayını tam çektiğin anda görebiliyorlar. Videoları sonra yüklüyorsun.
Önce biraz ağzına verelim. Daha sonra da şey yaparız. Alışır, tatlı ya zaten.
Yani şöyle ama biraz ekşi oluyor bazenleri.
Gel bak, gel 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 gel.
Çok içme, çok içmesin. Sonradan ekşiliği geliyor yani. Sonradan cırmıklar. Şimdi cırmıklamaz da.
Bak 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 bak.
Arkadaşlar, özel görebileceğiniz bir açıda ben hemen ayarlayayım tableti. Arkadaşlar, Uzi'yi biraz daha mı yaklaştırayım? Bakın Uzi'nin kafası şey Uzi. Uzi ağzını aç, Uzi tam açıyordu. Belki suyun içine katalım.
Ay dur beni. <laughs>
Uzi çekeceğim diye.
Tamamen beni çekiyor. Dur. Uzi'cim.
Sizi çekeceğim diye Uzi çekiyordum.
Bak bak bak, bu çok güzel. Gördün mü?
Suyuna falan karıştırsak olur mu?
Olmaz öyle, dur. Ben şimdi ona vereceğim.
Arkadaşlar şöyle Uzi'nin kafasına.
Dur. Heh.
Açıyı çok güzel ayarlarım bu sefer. Uz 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 uz.
Aç bakalım. Aç.
Uz aç, uz aç. Allah burnuna girdi.
Bak tadı çok tatlı ama bak. Bak.
Bu arada balon gibi göstersek olur mu?
Aşkım gel bak gel. Veremedik. Yusuf da kameraya çekiyor.
Burnuna kaçtı, burnuna kaçtı.
Annem kamerayı bırakın yavrucuğum. <laughs> Çocuğun sağlığı önemli.
Bir yandan da zaten seviyorum, bir yandan.
Dur korkutmayayım dedim ama. Biraz tatlı aslında. Biraz versek.
Ne kadar verebilir şey 2 cc falan versen yeter ona. Çok çek.
Ay, yeter yeter.
Bekleyin, kafanız geliyor, kafanız
Çok çektim ben ama.
Dur.
gelmesin diye yaklaştırayım. Kafa gözükmüyor valla.
<laughs> Yusuf ya.
Anneciğim ya kediyi korkutuyorsun yavrucuğum aşkım.
Yusuf. Dur dur sen sev Yusuf buna
Ha, sen
Net burada.
alış.
öyle gıdısını sev çenesi.
Sen öyle gıdısını sev.
Ay.
Ay.
Aa, kedi artık dedi ki siz misiniz yani?
Ay. Bu bizden. Yusuf sen biraz sev şöyle, tamam mı?
Arkadaşlar kedi. Tamam şöyle.
Sen ağzına verebilir misin şırıngayı?
O veremez bence.
Veremez mi?
Veririm biraz.
Verir misin?
Biraz böyle cırmıklamazsa veririm.
Denesin. Hadi dene o zaman.
Cırmıklamaz da.
Dene bak.
Rahatsızlanma. Şirini.
Ablanın üstüne dökmemeye çalış.
Biraz verdim, biraz verdim.
Ha, biraz verdin evet.
Verdi mi?
Biraz verdi galiba. Aç ağzını aç.
Bence sever biraz.
Ay!
Yer bence ya.
Ay teşekkür ederim.
Olur. <laughs>
Ev bizim bomba atılmış gibi ama.
Olsun olsun. Yusuf <laughs> bak yala yala hadi yala bari.
<laughs> Kay yapıyor. Bakın
Ha, aslında sevecekti.
Ay.
kedinin son hali.
Peçete.
Biraz daha dur.
Arabanın anahtarı ortada da.
Tekme atacak net.
Ay.
Annem.
Ay bekleyin, Uzi kendisi otur, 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 otur.
Ya tadı tatlı aslında ya.
Tabii tabii portakallı mı süt?
Şey mi yapsak?
Yani şu an benim sıkıntım geldi.
Mama kabına mı sıksak?
Ben de bir tane kuru mamanın üstüne sıkıp o kuru mamayı avucunuzda yedirin.
Mantıklı. Ben elime biraz kuru mama alayım o zaman.
Hı hı. Aa, Uzi'ye biz az su veriyoruz. Su da olur. Su.
Tam o sırada ağzına iyi sıkmıştın. Dur ver bakayım bir.
Tamamdır. Tam açıyı ayarlayayım Uzi'nin görüneceği şekilde. Uzi <laughs> sadece çıkar. Adamlar gözükmüyor olmazsa. Arkadaşlar Uzi'yi daha çok seviyorsanız, Uzi yani seviyorsanız daha çok görmek istiyorsanız oğlum adamın asabını bozma, ameliyat yapıyoruz burada. Arkadaşlar bugün cumadır. Enseyi kapamalısınız. Arkadaşlar kedi, siyah kediyi görebilen var mı aranızda?
Bakın patileri var şurada siyah kedinin. Uzi'ye dönersek. Siyah. Uzi burada ilaç yaptırmayı.
Bak almıyor. Sanki kokusunu alıyor, yemiyor.
Hadi oğlum.
Yey!
Hadi ya bak hapşırıp duruyorsun. Hadi bak. Biraz yedi.
Sen de kalp ister misin? Sen de kalp ister misin? Başka bir kedi geldi ama ben kokusunu.
Ya bunu veterinerler zorla ilaç ağzını açık veriyorlar. Biz de öyle yapacağız yani bence.
Yusuf tut. Sen bas ağzını.
Aynen.
Hani bunu o kediyi basın.
Ya o kedi falan davranır ne?
Yusuf ben bunun ağzını açacağım. Sen de dur ben bir şunu dökeyim. Sen de şey yapacaksın. Ben ağzını açacağım. Sen de hemen sıkacaksın, tamam mı?
Tamam.
Dur ama şunu bir elimi temizlemem lazım.
Şimdi hemen Uzi'yi. Uzi'yi. Yok kaçıyor ya.
Sen ye oğlum. <laughs>
Dur ben bir elimi hemen yıkayıp geliyorum.
Bekleyin bir şey deneyeceğim. Yok cırmıklayacak gibi yok olmadı.
Suya getir onu. Suyun başına getir.
Arkadaşlar <laughs> bakın çok zor yaşıyoruz şu an.
Şeker bir şey Ha doğru. Ver bana. Ver onu bana.
Bu da pis.
Bir şey olmaz o ya. Sokak hayvanı bu kadar siz olmayın. Gel.